Herkese merhabalar. Bugün tarlaya gitmek için hazırlık yapıyorum. Tarlada çalışmaya kıyafet anca bunu bulabildim. Bu da bana çok kısa geliyor. Herkes benden kısa olunca pantolonlar da bu kadar kısa oluyor. Hatice benim güneşte kararmamı hiç istemiyor. Benim hırka giymemi istiyor. Bu ceketi daha önce de giymiştim. Hala aynı ceket duruyor. Asya'da ve Tayland'da insanların beyaz tenli olması daha yakışıklı ve daha güzel anlamına gelmekte. Motosikletlerle tarlaya yolculuğumuz başladı. Önden annemiz gidiyor ve biz de annemizi takip ediyoruz. Annemiz buradaki marketten eldiven, su ve içecek almak için durdu. Biz tarlaya doğru gitmeye devam ediyoruz. Ben motosiklet kullanamadığım için her zaman Hatice motosikleti kullanıyor. Ben de videoları çekiyorum. Çok uzakta olmadığı için motosikletle geliyoruz tarlaya. Ve tarlamıza gelmiş bulunmaktayız. Bu yol araba, araçlar ve motosiklet için kullandığımız yol. Tarlayı ikiye bölmüşler. Bir kısmını patates için kullanmışlar. Bir kısmını da şeker kamışı için. Bu patates için ayrılan bölüm yirmi dönüm. Şeker kamışı için ayrılan bölüm ise on beş dönüm. Buradaki arazinin toplam ölçümü otuz beş dönüm. Dinlenmek, yemek yemek için bir yer yapmışlar. Şimdi annemizi bekliyoruz. Ama tarla çok güzel görünüyor. İşte burası şeker kamışı tarlası. Ben burada çalışacağım bugün. Hatice güneşte yanıp esmer tenli olacak diye çok korkuyor ve hemen şapkayı giyiyor. Son hazırlıklarımızı yapıp tarlaya çalışmaya doğru gidiyoruz. Bugün işçileri rahatsız olduğu için Hatice'nin annesi bana sordu. Bugün bizimle birlikte tarlada çalışır mısın diye. Ben de tabii ki de çalışırım, çok sevinirim dedim.
Hatice'nin annesi bunu duyunca çok mutlu oldu. Daha önceki senelerde buraya İsan pirinci yani yapışkan pirinç ekmişler. Şimdilerde ise şeker kamışı ve patates ekiyorlar. Bunun sebebi şeker kamışı ve patatesin daha fazla para kazandırması. Ama hala kendilerine yetecek kadar İsan pirinci yani yapışkan pirinç ekiyorlar. Birazdan çalışmaya başlayacağız. Ama başlamadan önce Hatice benim şapka giymemi ve güneşte yanmamamı istedi. Ben de Hatice'ye kızgın bir şekilde şapka giyecektim, neden saçlarımı yapmama izin verdin dedim. Şeker kamışları hazırlanıp yerlere dizilmiş. Benim görevim bunları tek tek taşıyıp arabaya atmak. Benim attıklarımı kayınpederim de arabada diziyor. İlk başlarda taktiği çözemediğim için biraz zorlandım. Zorlandığımı gören kayınpederim Hatice'ye Arif isterse arabaya çıksın ben taşırım Arif de dizer demiş. Tabii ki de ben bunu kabul etmedim. Taşımaya devam ettim. Bazıları biraz hafif, bazıları bayağı ağır geldi. Benim için bu iş biraz yorucu olacaktı ama bu işi bitirmem gerekliydi. Aslında şeker kamışı satmanın bir yolu daha vardı. Bu yol direkt tarladan müşteriye satmak. Müşteri tarlaya gelip kaç dönümse alan ona göre kilosunu hesaplayıp kaç para tutacaksa o parayı veriyor. Geri kalan işleri müşteri hallediyor. Hatice'nin annesi bu şekilde çalışmayı çok seviyor. Ama kayınpederim bu yöntemi hiç sevmiyor. Çünkü daha az para kazandırdığını düşünüyor. Ama ben de kayınpederim gibi düşünüyorum. Boşuna dememişler, ne kadar ekmek o kadar köfte. Uzun süredir yattığım için şu an çok yoruldum. Kısa bir süre su molası verdikten sonra çalışmaya tekrar devam ediyorum. Hatice bir ara bana çok acıyıp kendi de taşımaya çalıştı. Ama Hatice taşıyamadı. Bunlar çok ağır. Sen nasıl taşıyorsun dedi.
Çünkü ben süpermenim.
Birçok denemeden sonra en sonunda taktiği çözdüm ve kolay taşımaya başladım. Hatice ve annesi fazla çalışmadı. Hatice'nin annesi sadece ineklere yem topladı. İkisi de oturdukları yerden kayınpederimle beni izlediler.
Araba baya baya dolmaya başladı. Daha yukarı koyabilmek için merdiven getirdim ve merdivene çıkıp yukarıya koymaya başladım. Ama uzun boylu olmanın avantajını kullanıp merdivene fazla çıkmadım. Bir kez daha dinlenme ve su molası. Ama aşırı yoruldum ve Hatice'ye sordum. Daha dolmadı mı bu araba? Hatice az kaldı az kaldı sabret bitecek birazdan dedi. Son kez daha çalışmaya başlıyorum. Kendi kendime söz verdim. Araba dolmadan bir daha mola vermeyeceğim diye. En sonunda araba doldu. Kayınpederim şeker kamışları düşmesin diye şeker kamışlarını arabaya bağlıyor. Daha sonra şeker kamışları kantarda tartılıp satışı yapılacak. Kayınpederimin söylediğine göre bin altı yüz kiloluk toplamışız. Bugün benim için çok yorucu bir gün oldu. Birazcık dinlenip daha sonra eve doğru gideceğiz. Eve gidip duşa girmeyi o kadar çok istiyorum ki. Burada bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay. Takip etmeyi unutmayın.